İnsanlar demiş ki ah yaşasın işte kıyamet alametleri beliriyor falan diye.
Her sabah oluyor.
Ama biz dün kırk tane falan gazetecinin olduğunu duyduk sadece.
Evet bu sabah bu sabah vardı.
Ha, gitmişler bu sabah.
Gitmişlerdi. Evet ama gazeteciden geçilmiyordu tabi orası. Saba Tümer de bize oradan bağlanacaktı bugün ama o kadar canı sıkılmış ki Kuşadası'na yemeğe gitti. Kuşadası'na yemekten dönemedi. <laughs> O yüzden bağlanamadı sabah.
Ben sana bu kıza güvenmemeni söylerdim bana
Yoksa
O ya da Kuşadası bilgisi mi aldı acaba?
sorsaydın.
belki de değil mi? Kuşadası, Kuşadası bilgisi almış olabilir. Ee, at da biniyorsun.
Evet.
Kızda her şey yok yok.
Bak şimdi bir at gelecek ve...
Tamam değil mi? Geliyormuş böyle hocayla o da.
Ona, ona bineceksin.
Oğlum sürprizler bitmiyor. Şimdi at gelecek, şurada bir turlayacaksın.
Şahane. Oh.
Evet.
Ya o şey aslında mahalle baskısı. Zayıflamak zorunda kalınca ben. Aslında iki sene önce de vardı.
Ata binince zayıflanılıyor muymuş?
Öyle dediler, ben de yaptım.
Hani şişmanlık benim için
At zayıflıyor olmasın sen binince.
<laughs>
önemli değil de.
Ne?
Değil canım ama buna mahalle baskısı derler ya ayrıca. Bir lince doğru giden bir durum vardı. Fil yutmuş işte pehlivan falan diye.
Aha.
Şaka bir yana.
Ama çok kötü görüntüler. O kırmızı elbiseyle iğrençsin.
Ya değil mi? Böyle.
Berbatsın.
Hı-hı.
Şöyle bir şey var, ben izleyeceğimde ne hissedeceğimi bilmiyordum mesela izlediğimde.
Evet. Çamaşırdan geliyor gibisin.
Falan. Aa aman mı üstüme geldi ya diye ağlasam ya.
Linç, linç.
İzlerken şöyle bir şey oldu.
Hı hı.
İlk defa şey dedim, helal olsun Hazal dedim yani.
Helal olsun.
Aferin. Aferin, bu kadar. Yani ne yapabilirim ki?
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Yapımcı abim ki çok severim, sevgili Tarkan Karlı'da arıyor.
Karda. Hı hı.
Ve ne diyeceğim ben Tarkan Bey'e? Mesela hani ya kusura bakmayın on kilo aldım da ben.
Oynamıyorum.
Hani işte on beş kilo aldım ben.
Hı hı. Peki at at binince zayıfladın, bir zayıfladın bundan dolayı.
Oynayamam mı diyeceğim. Yani şöyle ben bir kere yarın öbür gün hani bir dizi olur, bir film olur, nedir bir şey.
Hı hı.
At binmem gerekirse ne yapacağımı düşünüyordum.
Doğru, bu sezon atlı diziler çünkü çok fazla.
Her sezon her an olabilir benim için.
Ama bu diziye yakışmış herkes pejmürde bu dizide. Burada bir sorun yok. Aşk-ı Memnu'da oynasaydın faciaydı. Kariyerin bitmişti. Bu dizide herkes salmış olduğu için normal.
Aşk-ı Memnu'da da bir dönem kiloluydum ama.
Bir görelim Aşk-ı Memnu'da Yoda o zaman. Hemen görelim.
O zaman da bir dönem kiloluydum.
Kıvanç.
Oynadın mı Aşk-ı Memnu'da? Kaçırdım. Hangi roldeydi?
Nihat.
Bak şimdi geliyor.
Nihat.
Vallahi haberim yok.
Gerçekten mi işte?
Bu musun sen?
Yok, Beren. O kadar mı ya?
Bu Beren mi? Bu çocuğu çok beğeniyorum.
Evet.
Kaslı. Bu musun?
Bu mu öpüşme sahnesi?
Evet.
Bu çocuk mu?
Öpüşme mi? Bu, bu benim.
Öpüşme sahnesini istiyorum ben. Bunu değil. Tamam, bu cinayet istemiyoruz biz. Tamam.
Müzikli falan.
O ya ama.
Falanlı filan.
O meşhur takoz sahnesi miydi?
Ha.
O Çağatay'ın boyu da bayağı uzun be.
Hepsi uzun.
He?
Ça Kıvanç uzun. Çok uzun.
Doğru.
Ne, ne, ne. Kesmiş yönetmen ama. He?
Dinleyeceksin Feriha ve konuşacaksın.
E, bu ne be? Konuş Feriha, dinle Feriha, ağla Feriha, dinle Feriha.
Bunları izle inşallah, evet.
Ben istediğim her şeyi yaparım. Yap be. Ne yaparsan yap.
Aha.
Ya.
Romantikli.
O kim? Beni başkasıyla düşün, beni başkasıyla düşün.
<laughs> O da o da
O kim? O da öyle biri değil mi?
bu. Kıvanç'la. Tamam. Kıvanç kimi öpüyor? Tuttuğunu öpüyor artık. Bu.
Neden yanından ayrılmak bu kadar zor?
Gitme o zaman. Kal benimle.
Bu da Çağatay'ın sonu öptüğü kızmış. Peki tamam.
Neden mi?
Ee, orada taco sahnesi de var değil mi? Meşhur senin.
Var.
E, ama gerçekten o Çağatay çok uzun herhalde ya.
Çağatay da çok uzun, Kıvanç da çok uzun. Ee, buyurun efendim.
Çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Bu herifler inşallah gelmez yani buraya, bir de öpüşüyle öpüştüğün adamlar geliyor diye.
Tabii. Tövbeler olsun. Aa.
Bunlara nasıl tahammül ettim? Ben hayatımda bu kadar çirkin öpüşen, su muhallebisi yiyor gibi öpüşen herif görmedim. Bunlara hakikaten bir koçları falan yok mu böyle öpüşülmez diye? Böyle öpüşülür mü ya? Böyle bir şey öpüşülür mü? Bu gerçekçi öpüşme mi ya? Niye böyle öpüyorlar? Sen söylemiyor musun?
Öpüyor işte, gayet güzel öpüyor çocuk. Daha nasıl öpsün?
Ya böyle öpüşülür mü? Bu kadar çirkin öpüşülür mü? Bu fena değil. Biraz önce bir acayip bir şey vardı.
Çocuğun, hayır çocuğun boyu uzun ama orada bak.
Muhallebi yiyormuş gibi.
Çağatay'ın boyu uzun olduğu için bir de altında takoz var.
E bu zorbalığa gerek var mı? Boyu uzun kızı ezebiliyor diye bu kadar o yapılır mı? Bak, bak.
Bak şimdi. Devamı var bunun. Devamı var.
Kıvancın bel, şeyin, Çağatay'ın bel fıtığının tabii. O gün.
Bel fıtığı olduğu için böyle öpüyor.
Bak işte şu. Bel fıtığı mı var?
Ay, sadece espri.
Ha, espri yapıyor.
<laughs> Yani eğildiği için.
Tamam, ben dedim ki bel fıtığım vardı.
O kadar filmde öpüştüm, hiç böyle öpüşmedim.
Hangi sahneyi daha oynamak daha kolaydı peki senin için?
Hiçbiri kolay değil ki.
Ya Kıvanç'la mı oynamak bu öpüşme sahnesi yoksa Çağatay'la mı oynamak?
Hiçbiri kolay değil.
Öyle mi? Neden?
Çünkü kolay değil.
İzlerken de mesela utanıyor musun?
Yok.
Ha, demin biraz mahcup olmuş gibi bir halim vardı.
Hayır da böyle üst üste üst üste böyle bir anda hani.
Ha, böyle. <laughs> Neden kolay değil?
Çünkü değil. <laughs> Yani vallahi ya elli kişi orada, yüz kişi hep birlikteyiz. Hani bir de orada yüz kişinin olması değil hikaye, zor sahneler tabii. Samimi sahneler, biz arkadaşız normalde.
Şimdi bunlar çok reyting alıyor ve skandal oluyor. Yani hakikaten öpüşmeyi gayri tabii bir şey gibi tarif ettiğin zaman bu şekilde gösterdiğin zaman, aa öpüştüler. Yani İşte böyle oluyor, böyle oluyor.
Hı hı.
Yani çok natürel olması gereken şeyler bile böyle işte bir skandal oluyor. Şimdi bu kadar biz de hani e, kabahatliyiz yani aslında.
İşte bu tabii yani bu mesela konuşulan bir şeye döndüğü zaman
Yani bu çünkü arka arkaya koyunca hani sen konuşulan bir şey ama yani ama sizi de çok öpüştürdüler be bacım. Yani hakikaten yani her hepiniz öpüşüyorsunuz. Yani öpüşmeyen dizi oyuncusu kalmadı.
Öpüştürüyorlar hepsi.
Bir öpüşmedir gidiyor.
Öpüşmeyenler var artık.
Var mı?
E, Hürrem'le Süleyman öpüşmüyor. Değil mi? Öpüşmüyor yani artık o e, namaz kılmaya falan dönmüş.
Ya işte söylediğim gibi kutsalla, kutsalla iptidai olan ya da ahlaksız görülen yan yana getirildiği zaman aşk kutsal bir şey.
Hı hı.
Ama iptidai bir şekilde ele alındığı zaman reyting ümit ediliyor. Dizilerin yaptığı şey bu. Senelerdir bağırıyoruz, bas bas bağırıyoruz işte bunlar e, yani ya ben de çok ahlaklı bir şey yapmıyorum ama bunların yerleştirdiği ahlaksızlık az buz bir ahlaksızlık değil yani.
Hı hı.
Bütün dizilerden söz ediyorum. Siz üzerinize alınmayın.
yok estağfurullah
Peki e,
Siz de oyuncu olarak görevinizi yapıyorsunuz.
zor derken zor derken ha pardon.
bunlar kim Hande?
Onlar e, best model adayları.
Şunları bir Best Model adayları.
Evet, adayları seneye yarışmaya katılacaklarmış.
Hı hı.
Biz de çekimde onlarla beraber e, çalıştık.
Güzel, güzel bir çalışma oldu mu da? İki tane böyle baklavalı arkadaşla. Güzel.
Güzel geçti, evet, keyifliydi tabii ki.
Hı hı. Kaçıncı e, albüm yapıyorsun Polat'tan?
Polat'tan üçüncü albüm bu.
Üçüncü albümü. Orhan Gencebay'ın albümünde var mıydın?
Normalde on birinci albümü. Evet, varım.
Çıkmış mıydın e, sahneye?
Kaderimin oyununu söylemiştim.
Oraya sahneye çık.
Çıktım tabii.
Hı hı. Tartışmaları? Oraya gitmeyenler vardı biliyorsun.
Ne gibi?
Ajda Pekkan gitmedi, Tarkan gitmedi. Gitmedi de gitmedi pek çok isim.
Evet, gitmedi, evet.
Sen yazdın onu.
Evet.
Uzun uzun.
Evet,
Evet.
Hı hı.
gitmedi ama o biliyorsunuz şu anda okul yapılıyor. O o gece o gece o
Ortalığı karıştırıyoruz.
Hayır, ortalığı karıştırmak için değil.
kadar faydalı oldu ki.
Haklıydım, ben okudum yazıları. Birkaç tane, iki tane mi yazdın üst üste?
Hı. İki üç defa falan yani.
Yok, haklı değildin çünkü okul yapılıyor şu anda o geceden.
Evet.
Bence çok güzel bir faydası oldu.
O gecede.
Keşke gelselerdi ama e, bu iş maddi olarak zaten albüm o kadar çok satıyor ki. O konserin
Hı hı.
Kaç tane sattın?
gelirini şu an sekiz yüz bini geçti.
İşte.
Şu an listelerde hala bir.
Evet çok fazla yani.
Çok yüksek bir rakam. sekiz yüz uzun
Çok.
Çok,
süredir
Çünkü son son
çok.
duyulmayan bir rakam.
yıllarda hiç öyle bir rakam yok. Senin bu albüm bir haftada kaç sattı?
Şu anda biz daha altmış bindeyiz.
altmış binde. İnşallah sen de sekiz yüz binleri görürsün.
Evet. İnşallah, inşallah.
altmış binde misin?
Bir hafta oldu daha ama bizim.
Gayet iyi bir rakam.
Aa, çok güzel.
Orhan Gencebay üç yüz, şey, üç ay oldu. Hala liste başı.
Hı hı.
Müthiş gidiyor o albüm. Çok sevildi.
Hı hı.
Öyle de bir konser yapıldı hani o gecenin hatırına.
İşte senin bu şarkın.
Ve şimdi güzel de bir okul oluyor. Bu çok güzel bir şeye dönüştü bence.
Ya benim oradaki itirazım şunaydı tabii ki. Okul olması ya da çocuklara eğitimine katkıda bulunması önemli işler tabii ki bu projede. Ama bunu en baştan diğer sanatçılar açıkça söylense, bakın bundan böyle bir gelir elde edilecek, bununla da bu iş böyle yapılacak dense belki de bu tartışmanın hiçbirine gerek kalmayacak.
Ama zaten yani çok fazla avukatlık yapmak istemiyorum ama konuyu da bildiğim, içinde olduğum için ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Evet.
Yani orada sadece e, mekan kiralandı. Tabii ki masraflar var.
Hı hı.
Televizyon kanalından bir kısım bunun için bir harcama yapıldı ama kesinlikle hani harcama alındı.
Ee, okula da yönlendirildi ama okula daha çok aslında albümün geliri.
Hı hı. Tamam, bu, e, bu konuyu biraz daha savunmaya çalışırsan patronu savunuyor durumuna düşersin bak.
Yok canım. Hiç ben öyle biri değilim.
Çünkü patronu yaptı.
Ama e, sonuç olarak aslında Orhan Gencebay için biz oradaydık.
Evet.
Kim yapsaydı o projeyi hepimiz giderdik.
Peki. E, medya arkasının devamını izleyelim arkadaşlar. Bakalım ne hazırlamış Okan Bayülgen'in ekibi bize.
Kırmızı kartı gördü. Net görebiliyor musunuz şeyi hocam?
O ne ya?
Hı hı.
Oymak Bey.
Yani bir dert olması bilmiyorum da.
Tamam, şarkı alacağız bir tane.
Ne yapıyor Şafak burada sence?
Abi işte o inşaatla ilgili bir şey. Düberi diyor Ali şey düberi düberin yeri diyor orası diyor. Düğme gösteriyor ya düğme düğme.
Sıfır işareti o.
Sende şu kadar diyor.
Düğmem kırıldı diyor düğme.
Sende şu kadar göz varsa diyor ben adam değilim.
Yine kapattı ama bak abi nasıl?
Hocam yalnız az önceki hareket çok enteresan. Az önceki hareket.
Nihat'cığım açıp açıp kapattı.
Bu şeyden geldi.
<laughs> Hayır, bir, bir sonraki hareket.
Oğlum bu Fener düşmanlığı nedir lan sende bu? Bir dakika bir dur, şu Fener düşmanlığı nedir?
<laughs> Hayır, az önceki
Adam el işareti yapıyor hemen elini aldı
Ya, ya ver
hareket.
geldi.
onu, ya ver onu.
Buyur abi.
Bak. Bak.
Erman hocam.
Aslında meyve reçel bunu vermek lazımdı. Böyle yapın. Hakem Bey bak. Senin gözünün cidarı bu. Bunu baktığın zaman uzun mesafeyi daha iyi görürsün.
Ya sen de şuradan göstersene.
Buradan, buradan pozisyon içeri girer buradan. Gözünün içine bu şeye tam bu gözünün bebeğine.
O
Bu ne lan?
Hocam benim bu bildiğim bununla şey yapıyorlar ya hani bağırsaklara bir şey giriyor neydi? Bir şey yapıyorlar ya.
Kolonoskopi.
Ha, kolonoskopi.
Kolonoskopi.
Ben bunu getirince aklımı kaybettim Erman hocam.
Burada ne yapıyor abi? Bir dakika şimdi Şafak.
Bu ne kopi? Bu ne kopi?
Spor programları enteresan. Malzemesi çok fazla.
Evet.
Bitmiyor.
Ve hep
Çünkü bir de görüntü olmayınca artık işi gerçekten onların başka bir kafası var.
Ya bu adamların yaptığı hepsini yıllardır o kadar zor bir iş ki, o kadar zor bir programcılık, saatlerce bir de yüksek reyting alıyorlar bu program özellikle.
Saatlerce, saatlerce. Görüntü yok. Evet.
Evet, çok zor bir iş.
Kesinlikle Telegol gayet başarılı. Devam edelim bakalım kamera arkasına. Ne vardı başka?
Size kalsın. Sizin yorumlamanız değil. Ben sarılırım, öperim. İçime doğdu. Sizler dedim bu sefer gol olacak.
Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açık açık söyleyelim biz bunu. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım?
Evet, bravo.
Nefis. İnternette e, çok tıklanan bir,
Evet, çok tıklanıyor.
Çok.
çok tıklanıyordu ve gerçekten çok komik bir görüntüydü.
Ben de izlemiştim.
E, Eylül'de mi peki şimdi yeni dizin olacak Hazal? Hala soruyorlar. Hazal'ın yeni projesi ne zaman olacak? Yani sen şimdi Los Angeles'a gideceksin, geleceksin. Orada iki ay eğitim alacaksın.
Beşe.
Sonra beş ay eğitim alacaksın. Sonra Eylül'e falan denk düşüyor.
Evet işte Eylül'de, evet. Yani Ağustos'ta çekimlere başlamak üzere gibi planladı ama bakalım.
Hı hı. Hı hı. Peki ee, senin için il...
Öyle plan o yönde.
Kimler var Los Angeles'ta şu anda?
Hiç bilmiyorum.
Ne demek o? Nasıl kimler var?
Kim?
E bir sürekli Los Angeles'a gidip gelenler var.
Ha, Türkler.
Ha, Türkleri
Neredeydin? Los
Türk şeyi.
bilmiyorum ama benim orada
Angeles'ta mıydın?
Kenan Doğulu gidiyordu.
yaşayan bir arkadaşım var.
Beren Saat gidiyordu işte.
Evet.
Onlar e,
Onların Beren'in aynı hocadan mı ders alacağım?
Beren alıyor mu ders?
Bilmiyorum ki. Ben iki sene önce gittiğimde e, okul araştırmıştım. Hani bir daha geldiğimde nerede okuyayım, ne yapayım diye.
Hı.
E, Michelle Danner'ı çok sevmiştim.
Hı hı.
Ve onunla çalışmak istemiştim. Şimdi çalışmaya gidiyorum.
Sizin o Aşk-ı Memnun'daki ekiple görüşüyor musunuz? Yani arkadaşlar mesela Beren olsun, Kıvanç olsun.
Tabii. Tabii.
Görüşür müsün? Beren'e gidip gelir misiniz? Kıvanç'a oturmaya.
Hı? Beraber kahve içer misiniz? Hı?
Telefonda tabii konuşabiliyoruz. Herkes çok yoğun çalıştığı için.
Evet, herkesin çok yoğun işleri var. Evet.
Selçuk abiyle görüşüyoruz.
Selçuk Yöntem.
Ee, Nebahat ablayla konuşuyoruz.
Özür dilerim, bir şey soracağım. Sen bu inanıyor musun bu yoğun moğun filan? Ne bu yoğunluk ya? Herkes kadar çalışılıyor işte. Bu yoğunluk nedir size bu yoğunluğunuz? Ne yapıyorsunuz bu?
Çok çalışıyorlar gerçekten ya.
Nereden çok çalışıyorlar?
Sabah gidiyorlar, akşam setlere kadar var. Saatleri bitmiyor onların.
Allah Allah.
İşte on
Siz, siz
Evet.
sekiz saat olsun.
de yoğunluk. Bana şimdi diyorlar Okan Bey çok yoğunsunuz herhalde falan diyor. Hiç yoğun değilim ben. Hiçbir tarafım yoğun değil. Nerem yoğun? Ne ne normal işe gidiyoruz. Her sabah dokuzda gidiyor, akşam akşam altıda çıkıyor.
Evet.
Eve onda ulaşıyor.
Hı hı.
Gece yarısı eve ulaşıyor. Sabahın köründe kalkıyor, beşte işe gidiyor. O adam yoğun değil mi? O adam bana diyor ki siz çok yoğunsunuz. Hayır, akşam kalkıp televizyona gidiyorum. Nerem yoğun? Sizin nereniz yoğun?
Biz mesela sabah kalkıyoruz. E, işe gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz işe?
Sete gidiyoruz.
Sete, evet.
Tabii. E, on sekiz saat minimum çalışabiliyoruz.
Gece gündüz tabii.
E, on sekiz saat de hani
Onu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmanız lazım.
Türkan Şoray. Evet.
ben
Orada kölelik yapıyorsunuz.
Bak. Türkan Şoray.
evet ben de oyuncu sendikaya üyeyim o yüzden
O başka bir şey. O
Evet,
Okan Bey.
şey yoğun.
bravo, iyi yapmışsın.
Nereye üyesiniz?
Teşekkür ederim. Oyuncu sendikasına.
Ha, oyuncu sendikası.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Burada söylemek lazım. Oyuncu sendikası bir şey yapsın artık.
Evet. Ee, ya, ya da şunu yapacaksınız Hazal Kaya.
Yapıyorlar, çok güzel çalışıyorlar.
Türkan Şoray kanunları gibi. Demin okudum programın başında işte. Saat dokuzdan on sekize kadar çalışır, onun dışında çalışmaz. Türkan Şoray pazar günleri çalışmaz. Böyle kanunları var.
Ama o da o Türkan Şoray kanunlarını koyuncaya kadar Ajda'yı majda'yı az paralamamış, yerlerde sürünüyorlardı.
<laughs> Ya yerlerde. Tabii ki.
Ondan sonra o. Bu da olacak.
Evet, şarkı. Ne söylüyorsun?
Yani romantik bir şarkı söyleyeyim istedim ama ister misiniz öyle bir şey bu saatte?
Hayır, istemeyiz. Hayır. Niye romantik şarkı istiyoruz? İstemiyoruz romantik şarkı. Eğlenceli şarkı istiyoruz.
Eğlenceli. Peki Tribe gir var eğlenceli.
Biz eğlenceli şarkı istiyoruz.
Tribe gir, bayılırım.
Bravo, tribe gir. Çok güzel.
Tribe gir, evet.
Tribe girelim hadi.
Tribe giriyoruz. Evet.
Bak bak şuna bak, şu sahte gülene bak. Ben yine aşığım, sana ne olacak? Vah vah şuna bak, konuşma bana bak. Ben sana karşıyım, sanma ki duracak. Tak tak şuna tak, buna tak, yeter ya. Sensizlik iyi geldi, kafamda çok rahat. Tribe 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 gir. Hissettim sana değil. Bir soru cevabı bil. Hiç başlayamadan bitmişe ne denir? Ondan sayarak geçmişe dönelim. Kim fazla üzülmüş onu bir görelim. Ben de her şey tam, eksik yok bulacak. Senden ayrı diye kalbim mi duracak? Şimdi, şimdi, şimdi sen yok ol. Sana yakın bana uzak ol. Şimdi, şimdi, şimdi sen yok ol. Çek git başkasına tuzak ol. Şimdi anladım ne güzel bu hayat. En büyük eğlence sensizliği kutlamak. Fazla zorladın şansını artarak, boşuna bekledin dönmemi kaç saat. Vazgeç düşünme yeniden toplamaz. Pişmansan ne yapalım, bu beni bağlamaz. Tribe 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 gir. Hissettim sana değil. Bir soru cevabı bil. Hiç başlayamadan bitmişe ne denir? Şimdi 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 sen yok ol. Sana yakın bana uzak ol. Şimdi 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 sen yok ol. Çek git başkasına tuzak ol. Şimdi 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 şimdi. Şimdi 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 şimdi. Tribe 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 tribe. Şimdi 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 sen yok ol. Sana yakın bana uzak ol. Şimdi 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 sen yok ol. Çek git başkasına tuzak ol. Yeter ya.
Yeter ya. Nefis.
Teşekkürler.
Yılbaşında nerede sahneye çıkıyorsun?
Yılbaşı İzmir'deyim.
Var mı?
Sahne otuz beşte çok güzel bir kulüpteyiz.
He he.
Sinan Akçıl da var. Birlikte çok güzel ve evet ilk kez çok güzel ve büyük bir konser olacak.
Hadi ya birlikte. Bak bak Okan'a bak. Görünüyorsun orada, eğilmene gerek yok.
Ne yapayım?
Peki. He he.
Dans ediyorduk içeride Reyhan'la ancak.
Ee, yaşasın. Ee, İzmir'deyiz işte. Herkesi bekleriz. on iki Ocak'ta da Bostancı Gösteri Merkezi'nde yine Sinan Akçıl'la ortak bir konserimiz daha var.
He he.
Çünkü bugüne kadar çok ortak iş yaptık. Ben onun şarkılarına düet yaptım, o benim şarkılarıma düet yaptı ama birlikte
Bundan dolayı aşk haberleri çıktı aranızda, bir ton şeyler yazıldı. Neyse ona bırakıldı galiba ama değil mi?
onlar bitti şükür.
Neyse ki.
Birlikte konserimiz olmamıştı hiç. Böyle büyük, kapsamlı.
He he.
Ee, bu yılbaşı çok güzel olacak İzmir'de.
Bu e, genç kuşak içinde herhalde en iyisi Sinan Akçıl değil mi?
Valla evet, öyle.
Senin için öyle herhalde. Kaçıncı albümde beraber çalışıyorsunuz? Üç mü oldu değil mi?
Ee, bu üç albüm oldu.
Üçüncü albüm oldu.
Evet. Ee, gerçekten de ben e, benim için büyük bir yük bitti. Çünkü e, ondan şarkı al, başka birinden şarkı al. E, şarkıları zaten çok zor beğeniyorum, beğenmiyorum kolay kolay. Hep daha önce yaptığım şeyler geliyor önüme.
Hı hı.
Bu tür sorunlardan dolayı tarz değiştirmeye doğru gittim ben, hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
Çünkü beste beğenmiyordum.
Hı hı.
Ee, benim için yeni proje çok önemli. Bana da yakışan her şeye e, sıcak baktım o dönem. Sonra pop'u özledim. Tekrar pop müzik yapmak.
Hı hı.
Ve Sinan Akçıl'la başladık.
Evet.
Sonrasında da çok güzel gitti. O da kendi albümler yaptı. Şimdi onun da çok güzel fanları, e, konserleri oluyor.
Hı hı.
Sağ olsun yine de bütün projemle baştan sona ilgilendi.
Sezen Aksu Onno Tunç ikilisi neyse biz de öyleyiz. Benim için de Onno Tunç gibi diyorsun.
Yani öyle diyorum. Beyoncé, Jay-Z, Rihanna, Jay-Z işleri için de aynı şey geçerli.
Hı hı.
Türkiye'de çok az prodüktör var, müzik yapabilen, e, sizi yönlendirebilen, <laughs> tarzınızı çözüp sizi e, sizin tarzınızda bir şeyler yapabilen çok az prodüktör var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani Sinan Akçıl bu özelliklere sahip bir müzisyen. O yüzden ben de çok şanslıyım tabii.
O e, kaçıncı dövme oldu bileğindeki? Vücudunda kaçıncı dövme var?
İki. İki.
E, diğeri neydi?
Bir tane daha var ama o bir desen.
He.
Sürreal bir şey yani.
E, senin e, kaç tane dövmen var Hazal?
Üç.
Bir bileğinde var. Neydi bileğindeki?
Bileğimde değil tam bacağımda küçük prens var.
Hı hı.
Ee, şurada puzzle var.
Bir de puzzle var orada. O ne anlamındaydı?
Hmm, o biraz şahsi bir şey.
Öyle mi?
Evet.
Peki. E, hiç e, şey e, dövme yaptırdın mı?
Bende Büyük Prens var.
Büyük Prens. Çok güzel.
Hayır ya.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Gecenin talihlisi benmişim ya.
Ya.
Gecenin talihlisi çıktım.
Hayır, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Beni ilk programda yalnız bırakmadınız. Gerçekten Türkan Şoray'a da bir kez daha teşekkür ediyorum.
Seve seve.
Okan Bayülgen sana teşekkür ediyorum.
Bol şans diliyoruz.
Hem yardımların için hem de geldiğin için.
Hayır, hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Harikulade.
Ve e, Hazal Kaya çok teşekkürler sana da.
Ben çok teşekkürler.
Hande'cim çok teşekkür ediyorum.
Seve seve ne demek. Herkese iyi akşamlar.
Ve günün sonuna geldik. Gecenin sonuna geldik efendim. Haftaya Cuma yine buradayız. Eğlenceli böyle programlarla görüşmek üzere.